Hayat bazen cesaretle atılmış bir adımda gizlidir. Karavanım gökyüzüne tırmanırken ben kendi sınırlarımı aşıyorum. Tibet'in rüzgarı yüzümde, ruhum yola karışıyor. Çin Seddi'ne adım adım.
Welcome to China.
Niha! Çin Seddi'nin girişi. <laughs> Ee, onlar da bir eczaneye girdim böyle. Çin'in Qinghai eyaletinde Tibet Budizminin kalbi Taer Manastırı. Renkli dualar gökyüzüne yükselirken yüzyılların bilgeliği hala bu dağlarda yankılanıyor. Bu işin en zor yanı bulaşıklar. Ama Arda Türk kahvaltısına alıştırıyorum. Çin'de ilk defa bisiklet sürüyorum. Bu duygu çok güzel. Bir kere ondan bahsetmek istedim. Gelin bu yolculuğu en baştan izleyelim.
We have many dynasty. This one is from Han Dynasty. He's the Han, Han Wu Di.
Handi, Handi, Handi. Bu adam kralmış. Ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz, insanların yanında küçücük kaldığını. Ee, neden sadece başı var? Çünkü e, vücut, tüm toprağın, tüm e, yerin kendisinin ait olduğunu, kral olduğunu, dolayısıyla vücudunun toprak olduğunu e, ifade etmiş zamanında. Evet, yine yol üzerinde çölde farklı bir heykel. The Son of the Earth, dünyanın oğlu dedikleri bir heykel. İnsanların yanında ne kadar küçük kaldığını buradan da görebiliyoruz. Evet, tam da nerede kahvaltı yapıyoruz? Şöyle böyle bir manzaraya karşı kahvaltı.
甲醇，我在网上搜了一下，哎呦，那怎么办呀？
这没见过。那个，我刚才我看了一下豆包上面搜了一 下，也不是。
Ardak L P G, yani bu mutfakta kullandığım gazı bulmaya çalışıyor ama
他说这个根据这个车的这个品牌型号或者 I P 车辆信息，呃，
啊，不一
onlar çok
查看这个对加注的是到底是什么。
样，嗯，我也是在找着呢。
çok komik komik bakıyorlar.
I don't know。
Ee, bilmiyorlarmış, daha önce de görmemişler.
你们再看一下，哦，
啊，
Dol-, dolum yerini
你们再看一下，我开始
行吧，我也再
gösterdim.
问了一下，人家甲甲那个甲醇也不是，啊，确实没见过那个口子，啊，不好意思。
搜一搜吧。对，我就觉得应该不是。啊，对对，没事没事，好，谢谢啊。
Şişe.
Uh, he don't know, I don't know, everybody don't know <laughs> what to do.
Oh, how can we know now? Ne yapacağız hiç?
You cannot, you cannot cook from today.
<laughs> Bu gazın bittiğinde gaz alabileceğim yer konusunda kimsenin bilgisi yok burada. Ve şey, sadece, yem, sadece yemek yapamazsın diyor <laughs> Ardak. Bakalım nasıl bulacağız. Evet, üç kilometrelik bir tünel. Çin Seddi'nin son kısmına, en batı kısmına doğru gideceğiz inşallah. Bu şehrin girişi de bu şekilde. G jiayıguan. <laughs> Çin'in tüm şehirlerinde böyle yüksek binalar görülüyor. Lay's'in ürünleri var, hem de Pringles gibi. Çok ilginç. Böyle çekirdekleri var, biraz farklı. Hiç hayatımda görmediğim sigara çeşitleri. Yumurta bulunca sevinen biz domates, yumurta. Ay o kadar zor ki bulmak. Ay şöyle. Evet, çok zor gerçekten bu tarz sebzeleri bulmak. Ne kadar zamandır arıyorum. Evet. Burası ekmek fırını. Daha doğrusu fırın, her şey var. Evet. Buradaki bir eczaneye girdim böyle. Bakalım burada ne kullanıyorlar Çin'de. Buradaki ilaçlar ve eczane bu şekilde. Hı hı. Hı hı. Vitaminlerine bakalım. Neler varmış vitaminlerinde. Evet. Bir eczanede böyle. Eczanenin dışından görüntüsü bu şekilde. Evet, bir eczane, örnek bir eczane. İçeride neler olduğunu çektim. Şehre veda ediyoruz. Şehirden çıkıyoruz. Ama nereye gidiyoruz? Dün göremediğimiz Çin Seddi'ni yakından görmeye. Çin Seddi'ne geldik. Gelir gelmez burada e, bazı arkadaşlarımız.
Hi, welcome to China.
Hi. <laughs>
长城，Welcome to.
Çok güzel. Very good, very good. Bizi karşıladılar Ardak'la. <laughs> Ee, evet, biz de bu büyük Çin Seddi'nin son kısmını görelim bakalım. Görelim bakalım nasılmış. Evet, onların da
啊，good.
<laughs> onların da böyle şeyi varmış, karavanı varmış. Ee, and, e, ve böyle yaşıyorlarmış. Ay, İngilizce konuşacak oldum. Çok güzel. Ee, Chinese?
Yes, yes, Chinese,
Chinese 江苏，
Chin.
Chinese from
Cansu.
都有啊，现在。那么还有是呃，扫码付费嘛。
啊，OK. From this uh, resting place in the highway, yeah, like us, in the resting.
I like us. Ha, bizim gibi e, dinlenme yerinden su temin ediyorlarmış. E, nereye boşaltıyorlar? E, where they pour out? <laughs>
然后那个车上用的脏水你们在哪倒？
呃，脏水啊，脏水那个没有脏脏水，卫生
啊，
Like us.
间啊，打到卫卫生间啊，有的打到卫生间。
呃，in to the washroom, uh, still in the resting place, highway, yeah, they pour, yeah, toilet, toilet, yes, uh, yeah, toilet.
Ah, oh, toilet or uh, dirty, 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 dirty water like it. Ha, okay, okay, okay. Evet, hemen arkada benim karavanım da var orada. Orada şeyle tanıştık. Ee, yanımdaki karavancı beyefendiyle. Şimdi de Çin Seddi'ni yakından görmeye, girişten girip üzerinde biraz yürümeye. Çin Seddi'nin girişi şöyle. Şimdi şuradan bilet alıp yukarıya doğru yürüyeceğiz. Çin Seddi'ne adım adım. Evet. Burada da fotoğraf çekinenler, yürüyenler. Şöyle epey. Burası son kısmı. Cennetin altındaki ilk ve en büyük geçit. Burası Çin'in son noktası. Çin Seddi'nin de son noktası. Moğolistan ve Rusya'dan korunmak için yapılmış zamanında. Yukarıdaki gibi elli iki tane gözetleme kulesi var. dört beş kilometre arayla yapılmış. Eğer uzaktan düşman askerleri gördüklerinde o kulede bulunanlar ateş yakıyor. Büyük bir ateş yakıyor ve sonra diğerlerine haber vermiş oluyor. Böylece bütün kuleler, kuleler birbirlerini görerek arkadakilere e, askerleri, düşmanların yaklaştığını haber vermiş oluyorlar böylece. Sıkıştırılmış toprak ve tuğladan yapılmış. Şöyle yakından görelim. Adım adım geçmişe tırmanıyorum. Her taşta bir tarih, her adımda bir medeniyetin yankısı. Çin Seddi. Evet, biraz çıktık ama şimdi geri dönüyoruz. Karavan şurada zaten. Evet. Giriş yirmi bir yuan. Yani yüz on beş T L gibi bir şey şu anda. <laughs> Niha. <laughs> <laughs>
姐姐，你眼睛好好看呀！
Huh?
姐姐，我俩能不能拍个照？
I, I can't understand in Chinese. I can speak English. Can you? <laughs>
我们用这个拍，我们用。
Ee, onlar da normalde biz Çinli, Japon, Koreli görünce şaşırıyoruz. Onlar da beni görünce şaşırıyorlar böyle. İlgileniyorlar. <laughs> Güldürdüler beni. Ev salçası, patates kızartması ve yumurta, haşlanmış yumurta. Evet. Sonra Çin'de aç kaldın, aç kalıyor musun diye sormayın. Tabii ki kalmıyorum. Bu işin en zor yanı bulaşıklar. İnanın her şey çok kolay geliyor bazen. Ama şu bulaşıkları yıkayıp koymak, kurumalarını beklemek, sonra yerleştirmek. Yani biraz zaman alıyor. Biraz da enerji. Ama Arda Türk kahvaltısına alıştırıyorum. Türk, Türk lezzetlerine denetiyorum ve alıştırıyorum. Ben gittikten sonra muhtemelen beni çok özleyecek. <laughs> Gansu eyaletindeki Danxia dağlarına doğru ilerliyorum. Burası Çin'in saklı doğal mucizelerinden biri. Nereye geldik? Ee, Gansu eyaletinin renkli Danxia dağlarına. Burada görüntü gerçekten muhteşem. Üç rengi bir arada görebiliyoruz. Ee, kırmızı, sarı ve yeşil. Kırmızı demir oksitten, sarı kalkerden, yeşil de bakır minerallerinden oluşuyor. Gerçekten çok güzel bir manzara, çok güzel bir görüntü oluşuyor bu şekilde. Dağların bu görünümü yaklaşık yirmi dört milyon yıl boyunca kum taşı ve mineral tabakalarının rüzgar ve yağmurla aşınmasıyla oluşmuş. Gerçekten enfes. Xining şehrine doğru gidiyoruz bugün. Yüksek dağların sessizliğinde rüzgarın sesi başka, gökyüzü daha yakın burada. Yol karla kaplı geçitlerden süzülüyor. Uzakta Tibet öküzleri ağır ağır yürüyor. Sanki zamanı değil, sabrı taşıyorlar. Her virajda doğa biraz daha bembeyaz, hava daha ince, nefes daha derin ve ben karavanımla bu beyaz dünyanın kalbine ilerliyorum. Yalnız değilim, yanımda rüzgar, sessizlik ve özgürlüğün kokusu var.
Tuvalete inanamayacaksınız. Yani dört kişi aynı anda yapabiliyor. Boşalması için bekledim resmen. Şu an arkamda sıra bekliyorlar. Video çektiğim için. üç bin beş yüz rakımlarda böyle yakıt almak durumunda kalmış olmak ilginç. <laughs> Tuvalet çok ilginçti. Sizinle paylaştım. Çok özür dilerim paylaşıyorum buradaki imkansızlıklarda böyle olması normal tuvaletin. E, yine Tibet sığırı e, Himalayalara yakın sayılır. Yani onun gibi aynı özellikleri taşıyan dağlar olduğu için burada da bu şekilde e, görebiliyoruz yine Tibet sığırını ya da diğer adıyla yak.
稍等一下啊，稍等一下啊。
Evet, WeChat'ten nasıl ödüyoruz? Şimdi onu gösterelim. Benzin aldık. Şöyle WeChat'imizi açıyoruz. Hem WhatsApp gibi bir program hem de böyle ödemelerde kullanılıyor. Yanında para taşımak durumunda kalmıyor.
那就这个，嗯，The internet not working yet.
Is it okay?
I think now it's working. Yeah.
Şimdi oldu sanırım. Evet, bu şekilde ödemiş oluyoruz.
呃，拿上吧。
Evet, her noktada, her ödeme noktasında böyle tartı var. Araba tartılıyor geçerken. Xining'e gelmiş bulunuyoruz. Bakalım nasıl? Çok güzel bu arada. Yine yollar bakımlı, temiz. E, sonbahar harika görünüyor. Gerçekten enfes. Xining şehri bu şekilde kocaman gökdelenlerin olduğu bir yer. Böyle gerçekten ilginç görünüyor. Evet. Girelim. Fas'a hatırlattı bana bu tarafta. Evet, bu Tibet dilinde yazılmış. Şöyle, şöyle bakalım. Taer Manastırı ve nasıl görünüyor? Qinghai eyaletinin dağları arasında sessizliğin içinden yükselen bir tapınak. Burası Taer Manastırı, Tibet Budizminin en kutsal merkezlerinden biri. on dördüncü yüzyılda Budizmin büyük öğretmeni Tsongkhapa'nın doğduğu yerde inşa edilmiş. Manastırın ismi Yüce Kule anlamına geliyor. Rüzgarda dalgalanan renkli dua bayrakları. Her an binlerce duanın gökyüzüne karıştığına inanılıyor.
Yatıp kalkan Budistlerin ritüeli, nefesle birlikte tüm dünyevi yüklerden arınmanın sembolü. İçeride yüzlerce sütun, her duvarda karmaşık tanga resimleri. Budist evrenin renklerle anlatıldığı kutsal dokular. Tereyağından yapılan heykeller sabırla ve inançla işlenmiş birer sanat eseri gibi duruyor. Her ayrıntı geçmişle bugünün birleştiği bir dua. Taer Manastırı sadece bir ibadet yeri değil, inancın, kültürün ve insan ruhunun derinliğine açılan bir kapı. Ve yolun sonunda sessizlikte yankılanan tek şey kalıyor: huzur. İçeride dua ediyorlar şu anda. Sesleri duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Yeni bilgilerin ışığında ayrılıyorum bu Budist tapınaktan. Yanımda adam durmadan bana baktı, görmüşsünüzdür. Konuşamıyoruz da. Konuşmuyor zaten anlaşamadığımız için. Evet. Şimdi şöyle biraz Çin'in sokaklarında gezmek istiyorum. Artık yukarıdan Sincan bölgesinden, Gansu bölgesinden, bu eyaletlerden e, uzaklaştıkça daha yeşil, daha böyle coğrafyanın bereketlendiği, e, ağaçların, bitkilerin <laughs> daha güzel olduğu, daha böyle sulak yerler görmeye başlıyorum böyle. Hem bundan bahsetmek istedim. Eyalet değiştikçe, aşağı indikçe, Çin'in e, güneyine indikçe coğrafyanın daha güzelleştiğini e, söylemek istedim. Birincisi, ikincisi de şimdi bu sabah şöyle <laughs> e, bisiklet sürdüm ben. Bu Çin'de ilk defa bisiklet sürüyorum. Bu duygu çok güzel, bir kere ondan bahsetmek istedim. Hazır bisiklet sürürken de burada böyle bir şey gördüm. Sokak sporları diye. Böyle çok hoşuma gitti. Bunun önünde hem size seslenmek hem yeni Xining şehrinden bahsetmek istedim. Bugün yeni bir şehre gidiyoruz. <laughs> Evet, bu sefer de suyu yine dinlenme yerinden, böyle bir yerden, böyle bir hizmetleri varmış su için. Evet, açtılar. Nasıl açtılar? Hemen su, su gelmeye başladı.
Evet, su aldıktan sonra yol üzerinde e, <laughs> benimle konuşuyor sandım. Benimle konuşuyor bence <laughs> ama arkamdan. E, yine bir dinlenme noktasında böyle yemekler, market, bakalım ne yiyorlar. Genelde tükettikleri ürünler, noodle ve üzerine eklenmiş bir şeyler. Evet, çıkış ararken bu beyefendinin aldığı gibi elinde sıcak su tuttuğu gibi <laughs> nereden aldı onu? Onu şuradan e, alabiliyoruz. Sıcak su hizmeti var. Hmm. Duman çıktı, evet, bayağı sıcak. Böyle su doldurabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. E, ten kilometre, ten thousand. Then more than ten thousand kilometers. Uh-huh. Yes. Thank you. Şişe. <laughs> Niye? Uh-huh. She can speak.
哦，这这不是中国人吗？嗯，我看你们的房车，参观一下。
Çok meraklılar. Ya hepsi böyle yani, hepsi dokunuyor, boyaya dokunuyor, içine bakıyor. Ona nasıl olduğuna. <laughs> Thank you. Thank you. No, no. Önemli değil, su düştü. Not no. <laughs> Then see you. <laughs> Sürekli böyle merak ediyorlar, dokunuyorlar. Evet, yine böyle tartmak için bir alan oluyor burada. Çıkışlarda, girişlerde genelde kilomuz tartılıyor karavanımızın. Şöyle göstereyim diğer yerlerde. Okey. Şöyle Lanzhou şehrini uzaktan girişini görüyoruz. Yine ağaçlar sarı, sonbahar. Çok güzel bir görüntü var girişte. Bakalım nasılmış. Burası Gansu eyaletinin başkenti Lanzhou şehri. Evet. Şehrin yukarıdan görüntüsü. Gündüz görmek gerçekten güzel. Yalnız üst geçitler gibi de buranın yolları gibi. Üste çıkıyorsun, istediğin caddeye inebiliyorsun. Çok ilginç. Dışarıdan zaten bir kapıyla buraya kadar geldikten sonra içeride bir daha oda şeklinde A T M'ler böyle para çekme yerleri, çok ilginç. Zaten kapalı alan korkum var. Şuraya bir... Aha, kilitlendi. Tam olarak olan şey bu. Nihayet bir A V M görebildik, bulabildik. Nihayet.
Bakalım neler alalım. Çok açım, çok açım. Daha kahvaltı etmedim ve şu an akşam beş altı ikindi demiyorum çünkü burada altıda karanlık oluyor. Bu Çin yolculuğunda her gün uzun kilometrelerce araba kullandığım için gezmeye, keşfetmeye, şehirlere çok az vaktim kalıyor. Hele alışverişe neredeyse hiç vaktim kalmıyor. Zaten gittiğim yerlerde göremiyorum öyle bir market falan. Şu an bir alışveriş yeri, bir market, bir süpermarket bulduğum için çok çok mutluyum. Bakalım neler alacağız. Şunlar kuru et yine. Ben kuru et seviyorum ama bunların tadı nasıl bilmiyorum. Belki alırım. Fiyatları da uygun. dört yuan, yani altı ile çarparsak yirmi dört lira falan. Ee, burada hep bu şekilde paketleniyor etler, balıklar. Şu fasulye olması lazım. Fasulyeyi unla karıştırıp bu şekilde, e, satıyorlar, tüketiyorlar. Evet, etler yine çok farklı. Çok fazla baharat ve soya sosu da kullanıyorlar zaten. O yüzden genelde Türk damak tadına hitap etmiyor. Çin'de soya soslu ama şekerli soya sosunu çok kullanıyorlar. E, kuru ette, herhangi bir atıştırmalıkta tuzlu olabileceğini düşündüğüm ve aldığım her şey şekerli ve tatlı çıkıyor. Artık bir şey almaya korkuyorum çünkü gerçekten damak zevkime hitap etmiyor şekerli oluşu. Çin'de tuzlu bisküvi, tuzlu atıştırmak, atıştırmalık bulmak çok zor. Yani kuru et bile tatlı çıktı ya, şekerli çıktı. O yüzden kesinlikle böyle şeyler almayı almaya korkuyorum, ağlamıyorum. Değişik balık türleri var burada. Şöyle, bu ne bilmiyorum. Ama şurada da şöyle. Çok farklı. Biraz domates alalım. Buranın domatesi. Domatessiz yapamıyoruz çünkü. Böyle. Güzel domatesler. <laughs> Bu şekilde de ağzını kapatmış oluyoruz. Ne olduğunu bilmediğim yine ürünler. Et mi, sushi için ürün mü bilmiyorum ki. Evet, şimdiye kadar böyle açık açık görmediğim ayakları da burada görmüş oldum. Bu bölgede tüketiliyor. Orta Asya'da diyelim. Ee, tavuk ayakları mı, kaz ayakları mı bilmiyorum. Ama hep dondurulmuş tavuk ürünleri var burada. Şuradaki de tavuğa benziyor. Tavuk gibi sanki. Bu da tavuğun taşlı kısmı değil mi ya?
Evet, bira fiyatlarından hiç bahsetmemiştim şimdiye kadar. Alkol fiyatlarından. Ee, şöyle yerel birası busu altı seksen, altı ile çarparsak yine otuz altı otuz yedi lira kadar tanesi. Ama en ucuzu şurada üç yuana var. Yani yirmi lira falan biralar. Şöyle Budweiser ne kadar? Hani karşılaştırabilmek adına kırk sekiz lira. sekiz yuan. Şu an dikkatimi çekti. Neden bütün biraları ters koymuşlar? Bunlar da Çin rakıları, yerel, yerel rakılar. Yerel, e, alkoller diyeyim, rakı demişim. <laughs> İki saattir deodorant arıyorum. Dört kere döndüm herhalde bu rafları, şuraları. Maalesef deodorant bulamadım. Neden yok bilmiyorum. Bunu öğreneceğim. Yok. Yani maalesef yok. Evet, bir sürü şey aldım. Şimdi neler aldığımı da göstereyim hatta. Önce onları göstereyim. Şöyle mantar üç seksen yuan. Tavuk, tavuk eti, salatalık, patates, domates ve kuru et. Az önce o kuru eti size göstermiştim zaten. Toplam ne kadar tuttu dersiniz? Toplam kırk yuan. Yani iki yüz kırk lira kadar bir şey tuttu bunca bir şey. Bence ba- gayet uygun. Lanzhou! Yağmurlu bir pazar sabahı burada şimdi. Yine bu şehirden de, Lanzhou'dan da ayrılıyoruz. altı yüz küsür kilometre sonra Xi'an şehri için yola çıktık. Evet, böyle paralı, e, yollar için hep bir giriş çıkış noktası var ama plakamız, e, Türk plakası olunca hep sorun oluyor. Sincan'da daha kolaydı. Ama bu bölgede arabayla gelen yabancı turist olmadığı için sürekli arıyorlar, konuşuyorlar, çözmeye çalışıyorlar ve geçişlerimiz uzun sürüyor. Oysa ki Çin plakamız da var. Arkada da bekleyen arabalar var.
Çin'de zamanımın çoğu araba kullanarak geçiyor. Ee, bugün en uzun mesafe var. Lanzhou'dan Xi'an'a. Ee, yani Çin'in başkentine tam altı yüz kırk altı yüz elli kilometre, e, yol alacağım arabayla. İki saatini geçtik, arkada bıraktık. sekizde çıkmıştık, saat şimdi on. İnanılmaz zor yani, bütün gün araba kullanıyorsun. Ee, gün batımında bir şehre varıyorsun. Ee, konaklamak için yerin belli olduktan sonra işte dinlenmek, yemek, kişisel bakım, çamaşır vesaire çok uzun zaman alıyor. Ee, bu esnada da ilk videodan sonra bir sürü şey soruluyor. Yani sıradaki videolar için bekleniyor. Ama <laughs> inanın ona zaman yaratmak ve bulmak çok zor ama yine de gelecek. Çin'de kapılar genelde böyle. Ee, normal kapı yok, hep mıknatıslı birbirini tutan bir şey var böyle. O yüzden alıştım, baştan çok tuhaf geliyordu. Şimdi alıştım. Bunun gibi. Ne gördüm burada? Sadece kadınların park etmesi için bir alan ayrılmış ve tabii ki ben de buraya park ettim. Yine bir servis alanı.